Herkese merhabalar. Bugün nefis bir pişi tarifi paylaşacağım. Susamlı, çok az bir malzemeyle herkes yapabilir. Yani hemen hemen herkesin evinde olan bir malzemeyle yapacağım pişimi. Pişimin malzemelerini hazırladım. Şimdi hamuru yapmadan önce pişide neler kullanacağız? Önce malzemelerimizi görelim, sonra da hamurumuzun yapılışına geçelim. Pişimizde burada 200 milim ılık suyum var. Bardak ölçüm 200 milimlik. Önce suyumuzu koyuyoruz. Sonra da bir paket 7 gram mayamızı koyuyoruz. Bir çay kaşığı şekerimizi koyuyoruz ve karıştıralım. Aynı bardak ölçümle yine 200 milimlik bardak ölçümle 2,5 su bardağı unum var. Unumu da ilave ediyorum. Karıştıralım. Bu aşamada tuzumuzu ilave edelim. Yine bir çay kaşığı tuz koyuyorum arkadaşlar. Güzel karıştıralım. Güzel bir hamur yapalım. Evet, bütün unumuzu koyduk. Şimdi güzel hamurumuzu karıştıralım. Evet, bu aşamada elimle yapacağım hamurumu. En son hamurumu tahtada toparlıyorum arkadaşlar. Tahtada toparlarken çok az un koyuyorum. O verdiğim ölçünün dışında bu un. Hamurumuzu güzel toparlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda hamuru tahtada toparlamak için 2 çorba kaşığı ekstra da un kullandım arkadaşlar. Hamurun dışında 2,5 su bardağı hamuruna kullanmıştım. 2 çorba kaşığı da tahtada yuvarlarken, toparlarken hamurumuzu 2 kaşık da orada kullandım. Evet, hamurumuzu kaseye alalım. Yarım saat mayalamaya bırakalım.
Pişimizin hamuru çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi pişimizin yapılışına geçelim. Önce tahtamızı un alalım. Evet, böyle küçük parçalara ayırıyoruz. Yani bir ceviz kadar diyebiliriz. Büyüklüğü tamamen size kalmış. Ben küçük yapacağım. Evet, güzel yuvarlayalım hamurumuzu. Şimdi pişimizin üstüne biliyorsunuz pişimiz susamlı olduğu için burada 2 kaşık susamım var. Çok az sütüm var. Verdiğim ölçülerde 9 tane pişi çıktı. Şimdi hamurumuzu süte batıralım önce. Sonra da susama batıralım. Şöyle koyalım. Tekrar süte batırıyoruz. Susama koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Süte batırıyoruz. Tekrar susama batırıyoruz arkadaşlar. Harika bir pişi. Mutlaka deneyin derim. Ama çok yapmayın. Çok yiyorsun çünkü çok yediriyor. Evet, gördüğünüz gibi susam çok güzel hamura yapıştı. Üzerine un sepiyoruz. Bütün hamurlarımı açtım. Yağımın altını da yaktım. Şimdi hamurlarımızı pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım susamlı pişimiz nasıl olacak? Görüntüsü harika. Evet, ilk hamurumuzda başlıyoruz. Yağımızın altını yakmıştık. Yağımız ısındı. Şimdi yağımızın altını biraz kısıyoruz.
Çok güzel kabarıyor. Şimdi pişimizi çevirelim. Evet, pişilerim nefis oldu. Gördüğünüz gibi pamuk gibi. İçi çok kabarmış. Gördüğünüz gibi boş. Harika oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.